Evet, çok değerli kameraman arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. El sallayın arkadaşlar. Sol tarafta bakın yaptı şu an kameraman arkadaşlar el çekim yapıyorlar. Evet, Bursa'dan sizlere sevgi selam. Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Büyük başkan. Büyük başkan tezat var.
Evet, tabii bizler Bursalılar olarak mutluyuz. Gerçekten bizim en büyük özlemimizdi bu. Bir nevi bir hayal gibiydi. Ve bu sezonda buna inanmıştık. Güzel bir sezon geçirdik. Gerek takımımız, gerek futbolcularımız sahada çok güzel mücadele verdiler. Gerek hocamızla, gerek Başkan İbrahim Yazıcı ekibiyle birlikte Bursa ile bir bütünleşildi. Bursa'nın kent dinamikleri, Sayın Valimiz, Sayın Bakanımız hep birlikte Bursaspor'un arkasında duruldu. Bu birlik ve bütünlükle birlikte Bursaspor güzel bir sezon geçirdi. Sonunda da işte kurulduğundan beri özlem olan Türkiye şampiyonluğuna da bu sezon kavuşmuş olduk. Bu konuda herkese tekrar şükranlarımızı arz ediyoruz. Bizim hep hedefimiz vardı. Burada da UEFA toplantısı için geldiğimizde 2 ay kadar önce onu yine görüşmüştük, konuşmuştuk. Bursaspor şampiyon olunmalı ve inşallah şampiyon olacak ve bu Boğaz Köprüsü'ne de bayrağımızı asacağız demiştik. Ve o zaman herkes şaşkınlıkla karşılamıştı ama işte şimdi bugün bu gerçekleşti. Demek ki önce Düşünmek gerekiyor, hayal etmek gerekiyor, daha sonra da çalışmak gerekiyor. Ve sonunda bunu yaşamış olduk. İşte İstanbul ortasında hem birinci köprümüzde hem ikinci köprüde her ikisinde de şu anda Bursaspor'un bayrağı dalgalanıyor. Bu konuda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. İnşallah bu bayrak her sene dalgalanır. Şimdiden sonraki yıllarda da bunun dalgalanması bizim hedefimiz. Ayrıca sadece Türkiye şampiyon değil, Avrupa kupalarında da güzel sonuçlar almak hedef ve Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmek hedef. Bu konuda dediğimiz gibi katkı koyan herkese tekrar teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Tüm Bursa'ya diyoruz tekrar hayırlı olsun.
Dobrovski oldu.
Kafa çekmekle maç kazanılmıyor. Başkanı selamlıyor.
Ay, el salla başkan, el salla.
Karşıdaki de gözüküyor bayağı be.
Baya baya gözüküyor.
Önemli olan bu bayrağın burada dalgalanmış olması.